Merhaba arkadaşlar. Bugün size ka- e, kıymalı karnabahar yemeği yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz e, bir tane soğanımız, bir tane havucumuz, iki yüz elli gram e, kıymamız, bir yemek kaşığı salçamız, toz biberimiz, zerdeçal, e, karabiber, pul biberi, kişniş e, ve köri arkadaşlar. Şimdi yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. üç yemek kaşığı da e, sıvı yağımız var arkadaşlar. Şimdi ocağımızı yakıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bir baş soğanımızı ekliyoruz arkadaşlar. Kavuruyoruz arkadaşlar. Soğanımız ölene kadar. Soğanımızı kavurduk arkadaşlar. Şimdi kıymamızı kavuracağız. Soğanımızı kavurduk kıymamızla birlikte iki yüz elli gram kıymamız vardı arkadaşlar. Bir yemek kaşığı salçamızı ekliyoruz arkadaşlar. Ve kokusu çıkana kadar kavuruyoruz arkadaşlar salçamızı da. Şimdi de bir tane havucumuz vardı arkadaşlar. Onu atıyorum içine, kavuracağız bir iki dakika. Arkadaşlar bir çay kaşığı zerdeçalımız, kişnişimiz bir çay kaşığı, bir çay kaşığı pul biberimiz, bir çay kaşığı karabiberimiz ve bir çay kaşığı da körimiz var arkadaşlar. Bir çay kaşığı da toz biberimiz var ve bir buçuk yemek kaşığı da tuzumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra karnabaharımızı ekliyoruz arkadaşlar.
Karnabaharımızı ekledik arkadaşlar. Ee, üç dört dakikada kavurduk karnabaharımızı ve üstüne şimdi şu anda sıcak suyumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Suyumuzu suyumuzu fazla koymuyoruz arkadaşlar. Çünkü çok sulu olur ve tadını, her şeysini kaçırırsınız arkadaşlar. Arkadaşlar karnabaharımız pişti. Gördüğünüz gibi sunuma hazır. Ee, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.